Ben bir aziz değilim, hele gündüz değilim. Attığı her adımda siyah bir iz bırakan, bir yanında ürküten bir baldıran gövdesi, bir yanında keder özümleyen bir lale, merhamet sahrasının uyuyan gecesiyim. Bırak da böyle bitsin bu günahkar serüven, bırak da kurtarayım bu emanet sarayı, Yeter intiharın oyduğun yüreğimi Umutsuz şarkılarla utulduğum yeter Göğsümde bir yanardağ kıvranıyor Rüveyda Yaraları kapandıkça kanıyor Rüveyda Duman çöktü güneşin sitem aynalarına Aralandı perdeler şimdi sessiz değilim Dertliyim Viraneyim, ben bir aziz değilim. Azizler tohum eker sevgi tarlalarına. Senin gözlerin dram. Oysa ağlatan benim. Ben dilenci, sen sultan. Sevgi dağıtan benim. Sen ışık, ben karanlık. Ve aydınlatan benim. Ben ölümüm, sen hayat. Cana can katan benim. Sabah sen doluyor, güneşi tutan benim. Soran ben, sorulan sen. Hüznü damıtan benim. Öldüren ben, ölen sen. Kabirde yatan benim sen sevda yüklü bulut göklerimin sahibi saklıyorum içimde seni bir tufan gibi nerede uğruna ömür verdiğim bela nerede her hatıra bir demet zakkum meyhanelerde düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir Götür benden ahsanı, bana ihsanı getir. Yalanı reddederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim Rüveyda, anlasana. Bu ağıdı öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin Rüveyda, at vuruldu, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışlarının. Yıkayıp kefenledim mehtabına gömüldüm. Her iklime kanatlı bir haberci salsınlar. Çağır aşıklarını, namazımı kılsınlar. Duysun alem, ateşin dağı ürettiğini, bu illetin taşları bile çürüttüğünü. Gün olur da ayrılık uyumağı çözülür mü? Bergüzarım ayaklar altında ezilir mi? Rüveyda görür müyüm yeşil fuklarını seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda yoksa hep bu kabirde kalır mıyım Rüveyda